Mikroenjeksiyon nedir? Tüp bebek yönteminden farklı bir yöntem midir? Bu soru hastalarımız tarafından bize çok sorulmakta. Mikroenjeksiyon aslında farklı bir yöntem değildir. Tüp bebek yöntemi içerisinde kullanılan farklı bir laboratuvar yöntemidir. Tüp bebeği tarif ederken kadın eşten alınan yumurtayla erkek eşten alınan spermin laboratuvar ortamında döllenmesi sonucu oluşan embriyonun e, ana rahmine tekrar geri verilmesi işlemi diye tarif etmiştik. Burada eskiden standart tüp bebek dediğimiz yöntemde yumurta alınır, bu yumurta erkek eşten alınan spermlerle bir araya konurdu bir kap içerisinde. Ama bunun için sperm sayısının belli sayının üzerinde olması ve e, bu spermlerin de yumurtayı döllemesi e, beklenirdi. Ama sperm sayısı belli bir sayının altındaysa veya çeşitli nedenlerden dolayı bu döllenme olmadıysa döllenme başarısızlığı denirdi. İşte bin dokuz yüz doksan yılında mikroenjeksiyon yönteminin ortaya çıkmasıyla sperm sayısı çok düşük olanlarda dahi veya döllenmenin herhangi bir nedenden, bilinmeyen bir nedenden olmasından kaynaklanan sebepleri ortadan kaldırmak için mikroenjeksiyon yöntemi, tüp bebek yönteminde belki birçok başarısız vakanın başarılı olmasına yol açmış bir yöntem olarak ortaya çıktı. Ve bugün günümüzde de bir tüp bebek laboratuvar yöntemi olarak çok yaygın olarak hemen her hastada kullanılan bir yöntem olarak karşımızda, yanımızda büyük bir yardımcımız olarak durmaktadır. Yani mikroenjeksiyonda tek bir sperm yeterli. Bu tek bir sperm özel aletler vasıtasıyla alınıp tutulup e, yumurtanın içerisine verilmesiyle döllenmenin gerçekleşmesine ve döllenmenin çok büyük bir oranda olmasını destekleyen, sağlayan bir yöntem olarak söyleyebiliriz.